Güvenilir medyum. Bulunduğumuz zaman içerisinde güvenilir medyum bulmak oldukça zorlaştı. Peki güvenilir medyum nasıl anlaşılır? Hangi konulara dikkat edilir? Medyum önerilerimiz şunlardır. İlk olarak güvenilir medyum nasıl anlaşılır? Birçok insan günlük hayatlarında bazı durumları manevi güçlerden yardım alarak yapmak isterler. Hayatlarını hem istedikleri gibi şekillendirmek isterler hem de herhangi bir efor salgılamak istemezler. İşte bu durumda devreye medyumlar ve hocalar girer. Çok uzun zamanlar boyu yapılan bu işlemler son zamanlarda tekrar çok tercih edilen bir nokta olmuştur. Medyumlar belirli profilleri ile isteyen kişilere birçok noktada yardımcı olmaya hazırlardır. Fakat ülkemizde de oldukça bu konuda fırsatçı insanlar bulunmaktadır. Bu fırsatçılar sizi dolandırabilir veya sizi kötü durumlara sokabilir. Medyumlar manevi enerjilerden yardım alarak ve tecrübeleri ile sizlere daima yardımcı olacaktır. Genelde medyumlar kara büyüleri yapmak istemezler. Eğer bir kara büyü yaptırmak isterseniz medyumunuzu çok iyi araştırmalısınız. Oldukça fazla insan farklı isteklerini yerine getirmek için birçok farklı medyuma başvurarak bazı sonuçlar almıştır. Bazen olumlu, bazen olumsuz, bazen de kişinin kötü duruma düşürecek durumlar ile karşılaşılmıştır. Bilindiği üzere bazı fırsatçılar gerçek medyumların önünü oldukça fazla kapattı. Hatta şu an o kişilerin açığını kapatmak için bazı çalışmalar yürütmektedirler. Yapacağınız işlemi çok iyi araştırmalısınız. Etki süresi nedir, ne tür malzemeler ile yapılır gibi bilgileri bilmeniz size avantaj kazandıracaktır. Uzmanlar ilk defa bir medyum veya hoca ile iletişim kurarak kişinin güvenilir medyum nasıl anlaşılır gibi soruları araştırmalarını öneriyor. Sahtekar medyumlar genelde sizin çaresizliklerinizden yararlanır. Size bazı güvenilir medyum önerilerimiz vardır. Güvenilir medyum seçerken dikkat edilmesi gerekenlerden en önemlisi medyumun adına devlet onaylı verilen ruhsatı olmalıdır. Size tavsiye edebileceğimiz bazı medyum önerileri şunlardır. İlk olarak Nefise Hoca. Bu medyumumuzun ofisi bulunmaktadır. İşlem yaptırmak isteyen kişiler hocamızın yerine giderek istedikleri büyüyü yaptırırlar. Nefise Hoca'nın sizlere yardım edeceği bazı iller şunlardır: İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Bursa, Antalya, Konya, Mersin ve Kayseri. Bu illerde size hizmet vermektedir. Nefise Hoca'nın yaptığı birçok işlemde bulunmaktadır. Bunlardan bazıları şunlardır: Bağlama büyüsü, papaz büyüsü, sabun büyüsü, geri getirme büyüsü, adet kanı büyüsü, ikna büyüsü, muhabbet büyüsü, ve cambar aşk büyüsü gibi daha birçok işlem ile ilgilenen çok bilgili bir medyumdur. Diğer bir önerimiz Medyum Likos. Bu medyumumuz 20 yıldır bu işlerle ilgilenen gayet bilgili bir kişidir. Her ne kadar medyum olarak bilinse de kendini ayrıca hoca, astrolog, falcı, manevi şifacı, parapsikolog gibi birçok isim ile anılır. Medyum Likos, ben medyum adını yasak olduğu için kullanırım. Aslında toplum arasında cinci hoca olarak da bilinirim demektedir. Medyum Likos'un yaptığı bazı işler şunlardır. Havas ilmi, ledün ilmi, cinler alemi, hipnotizma, biyoenerji, kaşık büyüsü, geri getirme büyüsü, aşk büyüsü, papaz büyüsü, ölüm büyüsü, adet kanı büyüsü, sabun büyüsü, bağlama büyüsü ve ayırma büyüsü gibi daha birçok noktada size yardımcı olacaktır. Bu medyumlar her ne kadar bu büyüleri yapmış ve yapabilir olmadan bu büyülere çok dikkatli olmalısınız. Medyum size büyüyü yaparken oluşabilecek olumsuz durumları ve karşılaşabileceğiniz durumları size anlatır. Eğer bu konulara dikkat etmezseniz akli dengenizi kaybedebilirsiniz ya da intihara kadar giden durumlar ile karşılaşabilirsiniz. Bu büyüleri yapmaya karar verirken çok iyi düşünmelisiniz. Aksi durumları iyice araştırmalısınız.